Yaşadığımız çevrede öfkelenmemek mümkün mü? Dediğinizi duyar gibiyiz. Zira stres, maddi unsurlar, sosyal şartların olumsuzluğu, aileyle ilgili problemler derken liste uzayıp gidebilir. Geçmiş travmalar, sizden beklentilerin yüksek olması ve artık bunların ağır gelmesi gibi birçok neden de peşinizi bırakmayabilir. Bu da aşırı öfke hissetmenize neden olabilir. Hatta öfkenizi kontrol edemeyebilirsiniz. Öfke kontrolü sağlamakta zorlanabilirsiniz. Ancak öncelikle öfkenin doğal bir duygu olduğunun bilinmesi gerekir. Nerelerde öfke yaşıyoruz? Aslında insanın olduğu ve iletişimin yanlış yaşandığı her yerde, her ortamda öfke duygusunun yaşanması söz konusu olabilir. Eşlerle yaşanan sorunlarda, aile içi suskunluklarda, dargınlıklarda, inatçılık, saygısızlık yaşanan durumlarda, iş yeri iletişim hatalarında, baskı altında, aşırı baskıcı yönetim, yöneticilik durumunda, plansızlığa bağlı gelişen problemlerde, trafikte, ağır konuşma, küfür, hakaret hallerinde. Öfke vücutta farklı şekilde belirti verir. Kimi bağırıp çağırır, kimi ise ağlayarak tepki verir. Öfke kontrolü sağlanamadığında daha farklı sorunlar baş gösterebilir. Öfkeliyken stres hormonları salınır ve bu karıncalanma hissi, kalp çarpıntısı, göğüste sıkışma, baş ağrısı, başta baskı hissi ve ateş basması gibi birçok semptoma yol açabilir. Uzun vadede ise bağışıklık sistemini olumsuz etkiler. Öfke ve tahammül eşiği toplumumuzda son yıllarda giderek azalıyor. Haksızlığa uğruyorum. Bunu hak etmiyorum. Kimse bana böyle davranamaz. O bana böyle davranmamalı türünden duygu ve düşünceler gitgide daha fazla kişiyi etkisine alırken, bu tür duygu ve düşüncelere sahip olduğumuzun çoğu zaman farkında bile olmayız. Oysa bunlar kişiyi tepki göstermeye kimi zaman da şiddete yöneltebilir. Öfke kontrolü bu nedenle önemlidir. Öfke ile ilgili bilinmesi gerekenler. Öfke geçici bir duygudur. Süresi kısadır. Bu esnada yanlış kararlar vermek ve hata yapma şansı yüksektir. Öğrenildiğinde kontrol edilebilen bir duygudur. Çok güçlü bir enerji kaynağıdır. Kontrol edilebildiğinde yararlı, eğitici bir duygu haline getirilebilir. Öfke kontrolünde kişisel faktörler, özgüven sahibi olabilmek, duygularınızı tanımak. Karar verirken acele etmemek, duygularınızın yanı sıra mantığınız ile durumu değerlendirebilmek, hoşgörülü, iyi niyetli olabilmek.
Karşınızdakine zarar verebileceğinizi hatırlayabilmek. Alternatifli düşünebilmek, durumu iyi değerlendirebilmek, doğru iletişim kurup kurmadığınızı kontrol etmek, yanlış anlamaları ortadan kaldırıp kaldırmadığımızı kontrol etmek. Ne sizin ne de karşınızdakinin mükemmel olmadığını unutmamak. Zafiyetlerinizi, hatalarınızı bilmek. Doğrunun relatif olduğunu unutmamak, farklı açıklamalar olabileceğini hatırlamak. Ön yargılardan arınmaya çalışmak. Öfkemizi kontrol etmek için şu 7 maddeye bir bakalım. 1. İki kez düşün, bir kez konuş. Öfke ancak bilinçli olarak kontrol edilebilir. Diline hakim olmak için, konuşmadan önce kendimize nefes alacak zaman tanımalıyız. Örneğin, karşınızdakinin söylediği şeye sinirlendiğinizi hissettiğinizde 5'e kadar sayıp öyle yanıt verin. Emin olun, o uzayıp gidiyor gibi görünen bekleyiş, sonradan kırıcı olup haksız duruma düşmekten iyidir. Olumsuzluk ifade eden ve öfke uyandıran, asla ya da her zaman gibi sözcükleri zihninizde yakalamaya çalışın. Bu sözcüklerle başlayan cümleler kurmak, öfkelendiğinizde haklı olduğunuzu düşünmenize yol açar. Durumla ilgili yargıyı koyduğunuz için de problemin çözümüne katkıda bulunmaz. Öfkeli insanlar genellikle düşünmeden yargılama ve bu yargıları yönünde davranma eğilimindedirler. Öfkeli olduğunuzda önce yavaşlayın. Gösterdiğiniz tepkileri gözden geçirin, aklınıza gelen ilk şeyi söylemeyin. Asıl söylemek istediğiniz şeyi düşünün, karşınızdaki kişinin söylemeye çalıştıklarını dinlemeye ve anlamaya çalışın. Hemen cevap vermeyin. 2. Direkt ama sakin ol. Biraz sakinleştikten sonra verilecek yanıt da kritik. Öfkeye kapılıp asıl özneyi atlamadan, konudan şaşmadan düşünce ve duygularınızı direkt olarak ifade edin. Lafı dolandırmak kimsenin işine gelmeyecektir. 3. Ara vermeyi unutma. Bir işten diğerine atlar, bir toplantıdan diğerine koştururken hiç durup nefes aldığınız oluyor mu? En son bir ihtiyaç molası dışında ne zaman kendinizi etrafa kapatabildiğinizi hatırlamıyorsanız, bir şeyleri değiştirmenin zamanı gelmiş demektir. 4. Egzersiz yap. Her şeyin çözümü spor yapmakmışçasına bu madde sürekli karşınıza çıkıyorsa, bir nedeni var. Spor, endorfin salgısını artırarak sizi daha mutlu bir insan haline getirdiği gibi, fiziksel olarak zinde olmanızı sağlıyor, gerginliğini alarak stres seviyenizi azaltıyor. Dolayısıyla öfke kontrolü de kolaylaşıyor. 5. Kin tutma. İnsanı derinden etkileyen, içten içe yiyip tüketen bir his, kin tutmak.
Sizi sürekli sinirli tutmak ve ani öfke patlamalarını körüklemek için de birebir. Kin tutmamaya, olaylarla doğrudan yüzleşip, mümkünse karşınızdakini affedip hayatınızı devam etmeye çalışın. 6. Dinlen. Fiziksel ve ruhsal olarak dinlenmeyi atlamamak gerek. Yeterli ve kaliteli uyku, sizi mutlu eden şeylerle ve tamamen kendi isteğiniz doğrultusunda geçirilen birkaç saat sizi tazeler, olumsuz duygulardan arındırır. 7. Profesyonel destek almaktan çekinme. Öfkelendiğiniz zaman etrafınıza sonradan pişman olacağınız kadar maddi ya da manevi zarar verdiğinizi düşünüyorsanız ve yukarıdaki adımlar işe yaramadıysa, profesyonel destek almanızda çok büyük yarar var. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.